Me- Merhaba. Benim ismim Ramazan Tekiş. Kahramanmaraş'tan bu, bu videoyu siz- bu videoyu çekiyorum. Şu kapıdan kapıdan girip de muhtar dört kişi beni darp etti. Bir pece pacası yapmak iş, istemiştim. Ses ses oldu dini dayak attılar, bu hale getirdiler. Hemen dam, damla dövüldüm. Hemen sokak ortasında dövüldüm. Dün de sokağa çıkma yasağı vardı. Bir e, çekiç yani küçük ses çıktı diye bu hale geldim. Bunu ya, bunu yayınlarsanız sevinirim. Halimi görün. Ra- dün polise gittim. Rapor, rapor aldım.
Kapıyı işaret et, kapıyı göstereyim.
Şu kapıdan girdi. Böyle açıktı benim kapım dün. Dün bu kapım açıktı. Bu şekilde girdiler. Buradan çı- merdivenden çıktılar. Bu merdivenden çıkıp dört kişi beni da, be- beni darp ettiler.